Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. altı bin yüz liralık bir kasayla Sweet Bonanza'dan devam edeceğiz bugün. bin altı yüz lirayla giriş yapacağım. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler diliyorum. Ve hemen evet deyip başlıyorum arkadaşlar. Gelsin bakalım, gelsin. Bu arada Sahabet'te başlattığımız çekiliş devam ediyor arkadaşlar. Sonuç yarın açıklanacak. Bugün katılımlarınıza devam edebilirsiniz. Yapmanız gereken aşağıya bırakacağım Sahabet linkine tıklayıp üye olup kullanıcı adını yorumlar kısmına bırakmanız olacak. Herkese otuz free spin hediye edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki ufak bir şartımız da, ufak bir şartı da var yani, bizim değil, adamların elli liralık bir yatırım istiyorlar. Daha önce yatırmış olan arkadaşlar için geçerli değil. İlk defa üye olup üye olacak arkadaşlar için geçerli. elli lan elli çarpan be. İlk defa üye olacak arkadaşlar en az bir elli lira yatırım yapması gerekiyor. Ondan sonra kullanın abi free spinlerinizi. Yapın iki yüz, çekin. Hadi lan, pembeler yedide kaldı. Abi ilk el diye mi yani şimdi bu? Çok güzel başladın. Hayda, güzel başlamıştın oysa ki. Devam edelim bakalım. Canın sağ olsun. Ne oldu? Evet. İnternetle alakalı problemlerimiz her zamanki hızıyla devam ediyor. Sıkılmadık mı? Tabii ki sıkıldık bu internet probleminden de. Düzeleceğiz inşallah ya bir gün. Devam abi. Güzel çarpan atıyor da patlayanları yakalayamıyoruz. Hadi abi. Karpuzla gel. Hepsini elma atıyor. Ne gerek var yani. Yine zarar el olmasın bak ha. Hadi. Aferin. Ver muzu. Ha, çarpan nerede ya? Dostum sen ne yapıyorsun böyle? Son spin abi. Evet. Ver mavileri işte. Abi güzel de çarpan var ya. Zararla devam ediyoruz bakalım. Nereye kadar acaba? Acaba nereye kadar? Gelsin bakalım. Tuşa basamıyorum ya. Tuşa basamadım bir türlü. Tamam. Güzel. At karpuzu. Çok iyi abi. Üzüm gelmedi.
Karpuz. Muz. Erik. Süper ama çarpan lazım. Çok iyi abi. Yüksel çarpanı. Süper gidiyorsun. Ver üzüm mavi. Hadi abi. Eriklerle gel. İşte bu yüz çarpan. İşte bu abi yüz çarpan. İşte bu. Oh. Abi yemin ederim içimi rahatlattın. on yedi bin beş yüz lira. Bonanzam benim. Aslan bonanzam, içimi rahatlattın vallahi. Sonunda abi. Uzun bir aradan sonra güzel bir kazanç. Uzun bir aradan sonra güzel bir kazanç. Galiba etkinliğin bir faydası oldu. Etkinlik dedik ya. Bonanza gaza geldi. Oh, karpuz devam. Abi ver. Pembeler gelsin. İki çarpan ne ya? İki çarpan ne ya? Teselli çarpanlarıyla uğraştırıyorsun beni. Son spin. Elmalar arkasında abi. Ver pembeyi. Hadi pembe. Geldi mi? Gelmedi. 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 on sekiz K. Harikasın ya dostum. Ver gelsin bakalım bin altı yüz daha. Aslında ben bu kazancın arkasına çıkmam lazım da. Oyun açık gibi. Açıldı gibi. Birkaç el daha deneyelim. Bakacağız abi, olmazsa kaçarız. Elmalar güzel. Arkası karpuz mu? Değil. Oo. Devam. Muzlar devam. Ver abi. Ver abi gelsin hadi yüz x. Hadi yüz x. beş x. doksan iki katı. Bir de artı beş ver. Ayıp ediyorsun ha. Hala teselli çarpanları gönderiyorsun bana. Erik. Şimdi mavide sıra. Çok güzel. Çarpan az daha yükselt. Ver abi. Üzüm. on altı x. bir K güzel. En azından paramızı aldık hacı. Dedim size oyun açılmış gibi dedim. Ver haberi. Muz devam. iki, dört, altıda kaldı. Tuş basmıyor abi. Tuş basmıyor. Heh. Evet. iki K'ya tamamla bari ha. Hadi iki K'ya tamamla bari. Son spin. Tamamla lan. İşte bu. Aferin. Aferin. Ya benim sözümü dinleyeceksin oğlum. Başka çaren yok senin. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Devam edeyim bakayım bir el daha. Bu elin durumuna göre artık yolumuza bakacağız. Güzel. Karpuzlar devam. Ne yeşili ne karpuzu atmadın ha. Ayıp ettin. Bak pembeler bu sefer gelsin abi. Ah, oho.
Evet, artı beş geldi. Çünkü çok boş gitmiştik yani. Artı beşin artı beşe bir ihtiyacımız vardı. Gelir markası. Hadi. Gelsin. Gelmesin. Ver abi karpuzu. Lan arkadaş bu pembeler niye patlamıyor ya? Bu el sanki zarar yazacak gibi ha, öyle bir his var. Oyun geri terse mi döndü acaba? Hayda. yedilerle gidiyoruz bakalım. Son spin. Allah zarar yazdı. Acaba bin altı yüz mü beğenmedi? Ben sana on sekiz K verdim dedi. Şöyle bir üç bin iki yüze çıkalım bakalım abi. üç bin iki yüz gelsin. Herhalde bu benim param vermedi. Ben sana on sekiz K verdim, sen bana hala bin altı yüz veriyorsun dedi muhtemelen. Ver gelsin abi. Bu oyunun seyrine bakacağım. Eğer bu oyunda vermezse arkadaşlar çıkacağım. Artı beş geldi ama verecek gibi sanki. Artı beş de geldiğine göre bir şeyler olur gibi. Yap abi. Üzüm. Erik var, üzüm var. Yeşil var. Hadi abi ya. on beş spinde verdiğimizi alamazsak rezil oluruz bak. Evet. Çok dağınık. Çok dağınık abi. Çok dağınık. Yok abi. Bu oyunun gidişatı hiç iyi değil. Ben bu oyunu burada bırakırım. Bu benim son elim olur mu? Yoksa hadi be, maviler gelseydi fikrim değişebilirdi. Maviler gelmediğine göre fikrimiz değişmedi. Yok abi yok. Daha bu oyun ileri gitmez. Ben burada bırakıyorum. Arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Direkt çıkıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.